Bench dediğim böyle olur. Oradakiler çok şey.
Güzel bu arada.
Ona alışmış ya. Ondan zorlanıyor da ben ikisini de bildiğim için. Haydi bak.
Haydi agresif gel. Aynen bu. Daha agresif. Aynen bu. Hoppa. Üç, Hoppa. iki. Agresif basit. Hoppa. Son. Hoppa. Abi vallahi sen e, hafta sonu evde free takıl ya. Şu an biz de buradayız biliyor musun abi? Öpüyorum seni abi, görüşürüz. <laughs> Eyvallah abi, sağ ol.
Bu pozu bana bir versen ya şöyle kaldırın da bana doğru.
Da gelsin aynen. Dik dur, ayaklarını yere koy tamam. Evet. Çıkar göğüs kasını. Aşağıda bekle sadece. Aşağıda hazır ol. Omuz başlarına. Aynen. Aslında var tam şu açı çok güzel olur biliyor musun? Dur. Sen daha iyi anlarsın da.
Ben tam hayır ben nerede?
Babacım lazım istiyorum. Ben sana masaj yapalım şöyle. Tamam. Şöyle bu arada bak şu adam kızlar yeşil. Bunun beşte ne yavaş yavaş.
Kızlar ama bir daha aç, İbrahim daha aç.
Şöyle karışık yağ falan
Da gidiyor. Yani bu üç bir direkt götürüyor bize. Çünkü bizde şey, siklet çok fazla olunca.
Hakkı mesela gitmek istemiyor. Ben kendi kanallarına gitmek istiyorum diye kalıcı
Veriyor girmesidir.
iki üç olması lazım.
olan.
Bir mesela direkt gidiyor, iki üç diyorum veya işte sponsor sponsor söyleyelim mi ya?
Bence bir ben de şey yapalım ya. Olduğu zaman iki bin yirmi iki yazın, iki bin yirmi iki en son ne zaman hazırlık iki bin yirmi ikide?
Her, her sene Mart, Nisan, yani Mart'ın son haftası, Nisan.
Tamam.
Kemal Bey. Kurduğu e, grubu evet birçok destekliyoruz
Ne yapayım?
yüz otuz altıdan kaç kiloya düşmüştü ya?
hocalar olarak.
yüz otuz altıdan yetmiş altı buçuğa düştü.
Burada kurulma amacı neydi peki?
Bu grubun kurulma amacı e, gençleri kalk kalkındırmak amaçlı.
Geçen kalkındırmak mı?
Allah'ın izniyle. Antalya için güzel şeyler için başarılar bekliyoruz yani.
Konuşma değil mi? O mu acaba? Sercan.
Ahmet şimdi
Sonra sosyal medyaya falan düşer ondan sonra.
Yok.
Benim mikrofonu çalmışlar salonda.
Herkes zanlıyor bana.
Senin dişlere ne oldu?
Abi yok abi yedik.
Kavga mı ettin? Nasıl geldi ya?
Ya abi varmış zaten. Diş çürümüş hali. Bir ses geldi, ben telefon yere düştü zannettim abi.
Ee, nasıl olacak şimdi?
Bu spora yedi sekiz yıl önce yüz otuz beş kiloydum o zaman. Bana ameliyat dediler, mide ameliyatı ol. Ben ameliyat olma taraftarı değildim. yüz otuz beş kiloydum zaten, ayakkabı bağımı bile zor bağlıyordum o zaman. Merdiven çıkma olayı tamamen sıfıra düşmüştü. Nefes nefese kalıyordum. Kıyafet zaten X X large.
Oluyor mu çevrenizde?
Arkadaş bazen illaki dombilik gel, dombilik git bu tarzdaydı. Ee, ondan sonra belim ağrıdı. Bel ağrısından doktora gittim. Doktor dedi ki yerden çöp bile kaldırmayacaksın dedi. Ve bana kortizon iğne verdi bel ağrım için. Kortizon iğneyi vurdurmadım. Mide ameliyatı, doktora gittiğimde obezite dediler. Ya ameliyat olacaksın ya da kendi şartlarınla zayıflamaya çalışacaksın dediler. Direkt en kolay şey mide ameliyatıydı zaten. İşin kolayı oydu. Ben mide ameliyatı olma taraftarı değildim. Sonra o e, bel ağrısı için gittiğim doktor da kamçılamış oldu işin. Şey, tuzu biberi oldu. Ondan sonra yavaş yavaş koşuyla başladım. Bu e, salona yazıldım. İlk iki yıl boyunca zaten doğru düz kilo veremedim. Sadece üç kilo, beş kilo, üç kilo, beş kilo gitti. iki yılın sonucunda aşağı yukarı sekiz dokuz kilo verdim. sekiz dokuz kilo verdikten sonra bırakmayı bile düşündüm hatta. Ya dedim bu kilo gitmeyecek, ameliyat olayım ben artık diye. dört yılı bitirdikten sonra tamamen değişme oldu, sıkılaşma oldu. Aşağı yukarı o zaman dört yılın sonunda da yirmi yirmi beş kilo civarlarında verdim. Yavaş yavaş kıyafetler oturmaya başladı, özgüvenim kendine gelmeye başladı. Önceden özgüven tamamen sıfırdı zaten, yerlerdeydi. Sonra e, altıncı yılın sonunda aşağı yukarı seksen sekiz seksen dokuz kiloya kadar düştüm. Evet, bu bir zayıflamayla başladım. Bu işe başladıktan sonra işte dedim ya, sadece zayıflamaktı. Sadece üstüme gelen kıyafet bana yakışsın, özgüvenim yerine gelsin. Sadece amaç buydu. Yürüyüşüm artık değişsin. Katları çıkarken artık nefes nefese kalmayayım. Sadece amaç, gaye buydu. Ee, burada bir yarışma düzenlediler. Türkiye geneli. Vücut geliştirme. Sağ olsun Suat Hocam, Batuhan Güngör Hocam, Murat Çelik kardeşim, Talha Karakaya kardeşim sağ olsun destekleriyle bir ekip çalışması yaparak e, buradaki yarışmaya katıldık. kırk kırk dört yaş arası klasik açık siklet, açık siklet e, yarışmasına girdim. Orada da e, podyumda Türkiye ikincisi olduk. Hayatımda ilk defa bir podyuma çıktım. Hayatımda ilk defa böyle bir dereceye çıktım. Yani tamamen e, hocalarımın desteğiyle özgüven tamamen tavan oldu şu anda bende. İnşallah iki bin yirmi ikide tekrar yarışmayı düşünüyoruz. Bu sefer iki bin yirmi ikideki yarışmada da nasip olursa milli takıma girmeyi düşünüyorum. Avrupa'da Balkanlara Türkiye'yi temsil etmek, Balkanlarda da dereceye girip Dünya Kupası'na gitmek. Niyetimiz bu.
Buradayım İbrahim abi.
Obli bas, obli bas, obli bas, obli bas, bas, nefes ver. Aynen.
Yok. Onlar gibi olacak.
Batu.
Efendim bacım.
Şu şeyi bir çıkar ya zahmet ya.
Yok kanka bize.